Merhaba, yılbaşı için misafirlerim var. Alışverişimi Gurmeka'dan yapacağım. İşte geldik. Gurmeka'nın kendi ürettiği beyaz peyniri çok seviyorum. Sepetime ilk olarak bunu alacağım. Peynir tabağı için başka ne alabilirim? Hmm, eski kaşar ve graver alabilirim. İthal ürünlerden isli çubuk peynir ve gouda alacağım. Annem buranın isli peynirlerini çok seviyor. O kadar çok peynir var ki bulamıyorum şu an. Hah, burada. Çerkez peyniri, bir de örgü peynir. Şimdi şarküteri reyonuna geçiyorum. Biraz kuru et ve pastırma kestireceğim. Bunlar da tamam. Meze durağına hoş geldim. <laughs> Girit ezmesi, İtalyan salatası, haydar ve çerkez tabağı istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle efendim.
Onlar hazır olurken ben de birkaç kuru yemiş bakacağım. Mezelerimiz de hazır. Alışverişim bitti. Bu alışverişten çok keyif aldım ve eve gidip bunları yemek için çok sabırsızlanıyorum. Çünkü lezzetleri aşırı iyi.